Sevgili kardeşlerim, varlıklar önce ikiye ayrılır. Bir yaratan, bir de yaratılanlar. Malum olduğu üzere yaratan Allahu Teala'dır. Yaratılanlar, bunlar cemadat, cansız varlıklar, nebatat, bitkiler ve hayvanat. Canlı varlıklar olmak üzere üç ana kategoride zikrolunur. Bir başka açıdan varlıklar vacibül vücud, bulunması muhakkak surette lazım olan ki Allah-u Teala'dır o. İkincisi mümkünül vücud, yani yaratılmasıyla yaratılmaması eşit olan, bulunsa da olur, bulunmasa da olur. Yani bir taş olmasa, bir ağaç olmasa, bir hayvan eksik olsa herhangi bir noksanlık olmaz. Bir başka açıdan e, yaratılmışlar üç kısma ayrılıyor. Ahyar, iyi varlıklar. Bunlar melekler ve peygamberlerdir. Bunlardan kötülük sadır olmaz. İkincisi evsat, orta tabaka. Bunlar insanlar ve cinnilerdir. Bunların iyileri de vardır, kötüleri de vardır. Ee, yine bunlar da mümkünül vücut nev'indendir. Yani bulunması mümkün olan, olsa da olur, olmasa da olur. Bir üçüncü grup var ki o mümteni'ül vücut, bulunması muhal olan, e, kat'i surette e, var olamayan şey, o da Allahu Teala'nın haşa eşi, benzeri, zıttı, niddi, misli, naziri olması gibi. Bu muhaldir, imkansızdır. Böyle bir şey olamaz. E, eşrar denilen varlıklar ise şeytanlardır. Demek ki ahyar, melekler, peygamberler, evsat, insanlar ve cinniler, eşrardan şeytanlar. E, bu bir grup. Diğer grup işte cansızlar, bitkiler, hayvanlar. E, şimdi burada bunları belirttikten sonra şu nokta üzerinde durmak istiyorum. Şu uçsuz ve bucaksız olarak gördüğümüz koca kainatın Adeta sonu yok. Astronomi kitaplarında sizler de okumuşsunuzdur. E, bütün ecram-ı semaviye, yıldızlar, gezegenler hepsi birinci kat semada. İmam Rabbani Hazretleri ikinci kat sema birinciye göre çok büyük. üç ikiye göre, dört üçe göre, beş dörde göre, altı beşe göre, yedi altıya göre çok büyük buyuruyor. Kainat yaratıldığından bu yana henüz ışığı bize ulaşmayan, ulaşamayan yıldızlar olduğu kitaplarda yazılı. Bakın ışığın saniyedeki hızı üç yüz bin kilometredir. Değil mi efendim? E bunu dakikayla çarp, saatle çarp, günle çarp, hafta ile çarp, ayla çarp, sene ile çarp, asırla çarp. Yani çok korkunç rakamlar çıkıyor. İşte bu uçsuz ve bucaksız olarak gördüğümüz koca kainat içerisinde Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri sadece bizim üzerinde yaşadığımız dünyamızın, şu gezegenimizin insanlarla meskun olmasını irade buyurmuştur. Ve nice hikmetlere mebni Adem babamızla Havva annemizi cennetten dünyaya göndermiştir. Eğer bunlar cennetten dünyaya gönderilmeselerdi, dünyada beşeri hayat olmazdı. Binaenaleyh beşeri hayat, insani hayat sadece bu dünyada vardır. Diğer semavatta melekler, cinniler vesaire olabilir. Ama insan oğlu bu dünyadadır. İnsanlara merhamet buyuran Allahu Teala dünyaya gönderdiği ilk insanı, yani Hazreti Adem'i aynı zamanda ilk peygamber kılmış. Ondan sonra kullarına razı olduğu, beğendiği yolu göstermek için zaman zaman çeşitli mekanlardaki çeşitli kavimlere peygamberler göndermiştir. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun ki daha ilk insandan itibaren beşeriyet peygambersiz, mürşitsiz, muallimsiz, rehbersiz, kılavuzsuz, öndersiz, muktedabihsiz, rol modelsiz bırakılmamıştır.
Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de bazı ayet-i kerimeler var. Estaizu billah. Ve likulli kavmin had. Her kavmin bir hidayet rehberi vardır. Estaizu billah. Ve in min ümmetin illa hala fiha nezir. Hiçbir ümmet yoktur ki içlerinde başlarına gelecekleri kendilerine haber veren bir uyarıcı, bir nezir, bir peygamber gelip geçmiş olmasın. Yine estaizu billah. وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Biz bir peygamber göndermedikçe azap ediciler değiliz. Sevgili kardeşlerim, bir insanın mesul olabilmesi için yapacağı ve yapmayacağı işlerin kendisine bildirilmesi lazım. Bugün kanunen bir insanın mesul olabilmesi için ne yapılması lazım? Kanunun neşredilmesi lazım, değil mi efendim? Allahu Teala dinini, peygamberleri, kitapları, e, meleği vasıtasıyla kullarına bildirmedikçe onları mesul tutmuyor. Yani insanların kafir olmaları için Allahu Teala'nın gönderdiği peygamberleri ve kitapları reddetmeleri, inkar etmeleri, kabul etmemeleri lazım. Ee, peygamber gelmemişse farz-ı muhal, yani günümüzde, asrımızda teknoloji çok ilerledi. Yani e, insanlara bilginin ulaşmadığı yer kalmadı. Ama eski dönemleri düşünelim. Afrika'nın efendim kuş uçmaz, kervan geçmez ormanlarında bir kavim yaşıyor olsa, buraya peygamberler gelmese, kitaplar gönderilmese, bunlar dinden, imandan haberdar olmasalar, bu insanlar ahirette nereye gidecekler? Efendim, kendilerine herhangi bir emir, yasak tebliğ edilmedi ki bunları kabul etmeyip kafir sayılsınlar. E, herhangi bir emir yasak tebliğ edilip de bunları kabul etmiş, iman etmiş de değiller. O halde cennete de gitmezler, cehenneme de gitmezler. E peki nereye gidecekler? Üçüncü bir yer yok. Bunlar toprak yapılacaklar. Hatta Nebe Sure-i Celilesi'nin sonunda, Amme dediğimiz Sure-i Celile'nin sonunda Estağfirullah ve yekulul kafiru ya leyteni küntü turaba. Kafir o gün keşke ben de toprak olsaydım diyecek. Yani diğer mahluklar gibi olsaydım da ben de bugün E, cehennemi hak etmiş olmasaydım, cehenneme müstahak olmasaydım, ben de toprak olup yok olsaydım diyecekler. Allahu Teala onların böyle nedamet duyacaklarını, pişman olacaklarını ifade buyuruyor. E, binaenaleyh insanların mesul olabilmeleri için emirlerin ve yasakların kendilerine bildirilmesi lazım. İşte bu sebeple Allahu Teala estaizu billah ve mâ kunnâ muazzibîne hattâ neb'ase resûlâ. Biz bir Resul, bir peygamber göndermedikçe azap ediciler değiliz. Bütün kainatı, canlı cansız her varlığı en mükemmel bir nizam ve intizam üzere yaratan ve onları her an varlıkta durduran Allahu Teala yarattığı şu mükemmel alemle kendi varlığını belli ettiği gibi kullarına çok merhamet ve şefkat ettiği, acıdığı için var olduğunu ayrıca peygamberler vasıtasıyla da bildirmiştir. İlk peygamber Adem Aleyhisselam'dan başlayarak son peygamber olan sevgili peygamberimize gelinceye kadar her asırda dünyanın her tarafındaki insanlar arasından en iyi, en üstün olarak seçtiği bir zata, bir peygambere, bir melekle Cebrail Aleyhisselam'la haber göndererek kendi varlığını, isimlerini ve sıfatlarını bildirmiştir. Yüce Allah insanlara muhtaç oldukları her türlü nimeti de lütfetmiştir. Bu nimetler sayılamayacak kadar çoktur. Efendim matematikte ma'dut olmayan, mahdut olmayan, tadat edilemeyen, sayılamayan şeylere sonsuz derler. Allah-u Teala'nın nimetleri sonsuzdur. İki ayet-i kerime var. Estağfirullah. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Bu hem İbrahim Sure-i Cellesi'nin otuz dördüncü ayet-i kerimesinde hem de Nahil Sure-i Cellesi'nin on sekizinci ayet-i kerimesinde geçmektedir. Birincisinde o size istediğiniz her şeyden verdi. Allah'ın nimetlerini sayacak olsanız sayamazsınız. Doğrusu insan çok zalim, çok nankördür. İbrahim otuz dört. Nahil on sekizde ise mealen şöyle buyuruyor. Halbuki Allah'ın nimetlerini teker teker saymaya kalkışsanız, yani icmalen, hulaseten, muhtasaran, özet olarak saymaya kalkışsanız bile onları sayamazsınız.
Muhakkak ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Cenab-ı Hak nimetlerinin sonsuz olduğunu bildirdikten sonra birinci ayet-i kerimenin sonunda doğrusu insan çok zalim, çok nankördür buyuruyor. İkinci ayet-i kerimenin sonunda ise Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir buyuruyor. O nankörlük, zalimlik yapmasına rağmen tevbe ederse Allah-u Teala affediyor. Değerli kardeşlerim, sözü daha fazla uzatmayalım. Şimdi bu konuda son bir cümle olarak şunu ifade edelim. Allahu Teala'nın biz kullarına ihsan buyurduğu, ikram ettiği, lütfettiği bu sonsuz nimetlerinin en büyüğü, en üstünü, en yükseği nedir, hangisidir diye bir sual sorulacak olsa, peygamberler ve kitaplar göndererek, onların arkalarından da birçok alim ve veliyi halk ederek sırat-ı müstakimi, doğru yolu, cennete götüren yolu, rızayı ilahisine götüren yolu göstermesidir denilebilir. Bakınız, hava meydanlarına gittiğimizde sıra sıra tayyareler, uçaklar duruyor. Otogarlara gittiğimizde peronlarda sıra sıra otobüsler duruyor. Tren garlarına gittiğimizde rayların üzerinde sıra sıra trenler duruyor. Hangisine binerseniz oraya gidersiniz. Bir insan Moskova'ya gitmek isterse Moskova trenine, şeyine, trenine veya tayyaresine, uçağına, otobüsüne binecek. Fransa'ya gitmek isterse oraya giden vasıtalara binecek. Medine-i Münevvere'ye gitmek isterse oraya giden vasıtalara binecek. Frankfurt'a gitmek isteyen oralara giden vasıtalara binecek. E, cehenneme götüren yollar da var. Cennete götüren yollar da var. Hangisine girilirse neticede oraya gidilir. Allahu Teala bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. Bu verdiği nimetlerin en büyüğü olan bu peygamberler ve kitaplar nimetinin kıymetini bilmemizi nasip buyursun.